Evet arkadaşlar, şimdi gene vag K K L kablomuzla Alfa O B D'nin bilgisayar programı üzerinden bağlantı kurmayı göstereceğim. Bilgisayarımıza kurduk Alfa O B D'yi. Açıyoruz. Lisanslı full sürümdür arkadaşlar. Buradan gelişmiş moddan burada dil ayarını Türk yapıyoruz. İngilizce gelir sizde. Sonra normal tekrar düzenli moda dönüyoruz. Fiat'ı seçiyoruz. Arabamızı seçiyoruz. Motoru seçiyoruz. Sonra motor, sizin motorunuz neyse onu seçiyorsunuz. Ve sonra bağlan diyorsunuz. Evet, şu an bağlantı kuruluyor diyor. Evet, şu an aşağıda gördüğünüz gibi e bağlı diyor. Buradan da seçiyorsunuz mesela motor hızı, emiş basıncı, su sıcaklığı. E, ikinci sekmeden de mesela ne seçelim? Enjeksiyon zamanı. Ondan sonra taramayı başlat diyelim. Evet, enjeksiyon süresi üç nokta beş görüyorsunuz. üç nokta altı. Sekme bire gelelim. Motor hızı yedi yüz seksen, emiş üç yüz otuz yedi, su sıcaklığı doksan beş. Burada da aktif testlerimiz var. Mesela buradan tabi bunlar e, araba çalışmaz haldeyken yapıyoruz. Buradaki görünen şeyleri e, çalıştırabiliyoruz, test edebiliyoruz. E, Alfa O B D'nin bilgisayar programı da gayet başarılı kullanılabilir. Buradan da arızalarımızı okuyalım. Az önce bir arızam vardı biliyorsunuz. Fuel trim arızası. Bakalım burada ne görecek. Evet, burada da aynısını gördü. Fuel trim hatası veriyor benim araba. Evet.